Kanka ne haber?
İyi bacım, senden ne haber?
Güzel ya. Nerede gelmesi bu?
Kanka Arjantin o.
İyi hadi bir yarım kilo ver bakayım buna. Yarım kilo da muz ver. Bu ne, ne, ne peyniri bu?
Kanka bu İzmir Tire tam yağlı.
Hmm. iki yüz elli gram da bundan ver o zaman. Hadi.
Kanka poşet ister misin?
Yok ya, gerek yok. Ha sen bunları koy ver. Heh. Anam kanka şu iki gün bende kalsa ya lan şu kulaklığı.
Kanka o hediye be, onu veremem ya.
Hediye. Şu tespih kalsın o zaman iki üç gün.
Tespih de hediye kanka, yani onu da veremem.
İyi. Hadi kankam.
Bacım buyur.
Kolay gelsin sana.
Görüşürüz.
Hayırlı pazarlar hadi.
Kendine iyi bak.
Bay bay.
Ve kanka pazarının nabzını tuttuk. Efendim nasıldı pazar?
Allah eski tadı yok. Önceden iki kilo muz alırdı, şimdi yarım kilo ya var ya yok. Ne sorsak hediye diyor. Ceviz olurdu, badem olurdu evinde.
Peki piyasalardaki dalgalanma?
Yok ya, saklıyor pezevenk. Yalnız hükümet bunların üstüne gidecek. Kimse endişe etmesin.